Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir YouTube eğitim videosuyla daha karşınızdayız. Şimdi sıkça sorulan sorular, yani videonuza reklam eklemesi için YouTube'un sizden istediği minimum bir e, dakika var arkadaşlar. Şimdi önceden bu dakika on dakikaydı ve dikkat ederseniz hep on nokta sıfır bir, on nokta sıfır iki e, dakikalı videolar vardı sürekli. Neden? Bu da içerik üreticileri videosuna e, reklam eklenebilsin diye. Fakat son zamanlarda bir güncelleme geldi YouTube'dan. Sizin de gördüğünüz gibi tamamen e, kaynağında olacağı şekilde artık en az sekiz dakika, yani sekiz nokta sıfır bir, sekiz nokta sıfır iki şeklinde e, videolar hazırlayabilirsiniz. Eğer sekiz dakikanın altında video eklerseniz arkadaşlar bu sadece izlenmenizden e, ve görüntülenmenize e, yarar. Ama gel gelelim reklam almanız için size bir fayda sağlamaz. Bundan dolayı mümkün olduğu kadar tabi e, içeriğiniz buna müsaitse sekiz dakikadan fazla video eklemeye çalışın. Ayrıca bakın ee, YouTube'da kullanılan reklam biçimlerinden işte nasıl dikkat ettiğiniz gibi en az on sekiz yaşında olmanız ve ödemelerinizi AdSense ile yönetebilecek on sekiz yaşından büyük veya bir vasiniz olması gerekiyor. Şimdi böyle şeylere dikkat edin ki arkadaşlar alabileceğiniz ödemelerin ne durumda, yani ne, ne kadar olabileceğini şey yapın. Bir de size e, ekstradan söyleyeceğim şey arkadaşlar, sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de videom en az kaç dakika olması lazım. Tabi bu ne için? Videom izlenmelere sayılması için en az kaç dakika olması lazım diye sizlerden soru geliyor. Arkadaşlar videonuz en az bir nokta sıfır bir, yani bir dakikanın altındaki şeyleriniz, videolarınız izlenmelerinize şey yapmıyor arkadaşlar, etki etmiyor. İsterse bir dakikalık videonuzu dört bin saatte izlese biri hiçbir faydası yok ne yazık ki arkadaşlar. Bunu belirteyim. Şimdi arkadaşlarımız bunu bilmiyorlar tabi. Bundan dolayı da ne yapıyorlar? Hazırlıyorlar kısa kısa videoları.
Ondan sonra da e, benim izlenmem gelmiyor. Şu kadar saatim oldu, bu kadar saatim oldu. Arkadaşlar lütfen buna da dikkat edin. Bir dakikanın altında da e, video hazırlamayın. Ayrıyeten size e, YouTube'un sürekli güncellemeleri oluyor. Bu güncellemeleri de lütfen takip edin. İşte bu en çok da şu reklamlı videolar hakkında para kazanmayla alakalı olduğu için o da para kazanmayla alakalı olan videolarınızı, yani şu anda mesela ben de bu videoyu mümkün olduğu kadar sekiz dakikaya ayarlamaya çalışıyorum. Ha, cevabınızı aldınız mı? Elbette aldınız ama yine de e, anlattığım dolaydan, olaydan dolayı e, ben de bu şekilde yapacağım. Siz de e, lütfen videolarınızı en az sekiz dakika bir saniye olacak şekilde ayarlamaya çalışın. Bu, bu şekilde ne yazık ki kuralları olduğu için e, istediğiniz arkadaşlar yorum ve sorularınızı sorabilirsiniz. Eğitimler oldukça ben elimden geldiğince öncelikle araştırıyorum. Doğruyu yanlışı deniyorum. En son size burada eğitim videosu hazırlamaya çalışıyorum. Zaten diğer videolarıma da bakarsanız hep sürekli sizin sorabileceğiniz sorulara odaklı videolarım. Bu sebeple de e, her türlü sorunuzu lütfen sorun. Elimden geldiği kadar size cevaplamaya çalışayım. Şimdi videomuz şu anda beş dakika civarında. Bu da demekti ki, ha şeyi söyleyeyim arkadaşlar, bakın şunu belirteyim bir de, videolarınızı e, işte daha fazla yere yayabilmek için, abonelik kazanmak için, ondan sonra daha fazla izlenebilmek için bir iki tane e, site var, bir iki tane de e, şey var. Özellikle de YouTube'daki şu gruplar var. Mesela siz de mutlaka biliyorsunuzdur ama ben yine de size göstereyim. Mümkün olduğu kadar bu tarz gruplara üye olup şuralarda videolarınızı yayınlayın. Burada şeyler bile var. Yani bir adam izle, izleyelim diyor. Şunu yapalım, bunu yapalım. Birlikte birbirimize işte dakikalar olsun, şunlar olsun falan. Bu şekilde faydaları olur size. İşte mesela bir tane daha bir site var. Mesela YouTube Abone Kas diye bir tane bir site var. Bunun faydası oluyor. Şu görünüm nokta mobi var. Bu da arkadaşlar size çok faydası olacaktır. Burada da dediğim gibi sürekli birbirinizle işte beğeni, işte YouTube izlenme kazanıyorsunuz.
Bunu da çok kullanıyorum açıkçası. Bunun da çok faydası oluyor. Mesela bir tane video hazırladım. dört bin saat ve e, dört bin saat ve bin aboneyi nasıl yapabilirsiniz en kısa zamanda olacak şekilde ayarladım. Takip ederseniz arkadaşlar göreceksiniz zaten e, siz de. E, Onu takip edin. Nasıl en kısa zamanda bu kadar abone elde etmişim. Nasıl en kısa zamanda bu kadar izlenme elde etmişim. Oradan izleyerek da zamanınızı ve abonelerinizi siz de arttırabilirsiniz. Her zaman soru, öneri, görüşlerinize açığız. Sürekli böyle bu tarz videolarla desteklemeye çalışacağız. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Hiçbir bir videonuz bir dakikadan az olmasın. Reklam alarak reklamdan para kazanmak için de hiçbir videonuz arkadaşlar sekiz dakikadan az olmasın. Tekrar söylüyorum, sekiz dakikadan az olmasın. sekiz nokta bir, sekiz nokta iki olsun en az arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi şurada tekrar tekrar gösteriyorum, okuduğunuz gibi para kazanabilmek için en az videolarınız sekiz dakika olması lazım. Ben de şu anda <laughs> buna zorluyorum <laughs> açıkçası. <laughs> Neyse, yine görüşmek üzere. Ee, elimden geldiğince yeni yeni videolarla size destek olmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. İyi içerik hazırlamalar diyorum size.